Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Hız ve Renk Yayınlarına ait Problemler Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar kaynak T Y T, M S Ü, K P S S, D G S ve ALES sınavlarına uygun olarak hazırlanmış. İçindekiler kısmı oran orantı problemleri konusuyla başlayıp hareket problemleri konusuyla bitiyor. Bir de denemeler verilmiş. Kitabımız yüz doksan iki sayfa ve toplamda elli yedi test, yedi deneme, yüz on dokuz çözümlü soru, toplam yedi yüz altmış üç tane sorudan oluşuyor. İlk olarak bu şekilde konu özetleri var. Küçük bilgilerle, çözümlü örnek sorularla konu size güzelce anlatılmış. Sonrasında mavi hız testi var. Burada ilgili konunun en üst düzeyde kavranması amaçlanmış. Hemen devamında kırmızı testlerde konunun pekiştirilmesi ve öğrenilenlerin kalıcı olması sağlanmaya çalışılmış. Tüm testlerde basamaklı zaman yönetimi kullanılmış arkadaşlar. Devamında turuncu testlerde Ö S Y M sorularına uyum sağlamanızda size rehber olacak testler bulunuyor. Son olarak da bu şekilde denemeler var. Deneme sonlarında da hangi sorunun hangi konuyla alakalı olduğu ve sorularla alakalı öneriler verilmiş. Sorular tamamıyla Ö S Y M tarzı yeni nesil sorulardan oluşmakta. Testlerin çözümleri için test başlarındaki kare kodu okutabilirsiniz. Aynı zamanda soru ve çözümleri ve daha fazlası için YouTube Özgürce Matematik kanalına bakabilirsiniz arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.